Az sonra yola çıkacağız kampa gitmek için. Şimdi e, yolda içmek için matcha yapacağım. Köpük.
Nasıl ne?
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Toplayalım.
Hear me out.
Hadi gel.
Maça maça.
Şimdi e, Gelidonya Feneri'ne doğru yürüyoruz.
Hı.
Ama Fener'e kadar yürümeyeceğiz. Çünkü bir buçuk saat kadar sürüyor. Ve şu anda zaten saat bayağı geç oldu. Böyle bir yarım saat, bir saat yürüyüp döneceğiz.
Merhaba. Karnın doymuş.
Tek elle yapman imkansız.
O zaman kamerayı kapatmam gerekiyor. Hmm.
Ah, ah! Dikeni var bunun.
Ne gitti? Evet gitti. Günaydın. Bugün Gelidonya Feneri'ne doğru yürüyoruz. Ee, bir saati geçik sanırım yolumuz var.
Evet.
Yolda kahvaltı edeceğiz. Güzel yerleri çekeceğiz. Şu anda burası inanılmaz güzel bu arada. Ama tam göremiyorsunuz. Ekleyeceğim onları. Bugün kamptaki e, ikinci günümüz. Hatta üçüncü günümüz oluyor.
Üçüncü günümüz.
İki gece kaldık çünkü. Çok fazla bir konuşmalı bir şey yok. Utanıyorum anne konuşurken.
Şimdi manzaraya geçelim.
<laughs> Böyle Likya yolunu yürüyen turistlerle karşılaşıyoruz sürekli. Aşırı ekipmanlı şekildeler. Biz gerçekten e, bu yolu yürüyeceğimizi <laughs> bilmediğimiz için kamp kıyafetlerimizle çıktık yürüyoruz.
Spontane gelişti her şey.
<laughs> Evet, çok güzel.
Ama güzel.
O kadar güzel ki.
Böcek var mı bir bak. Ben bunu bir vlogda görmüştüm. Burdurlu bir kız. Neydi? Keçi perver. Yiyor da. Çok seviyormuş. Böyle. <laughs> Hmm, böcek var mı bakayım? Çiçeğini de yiyordu çünkü. Devam ediyorum. <laughs>
Aa, yetin full.
Çok lezzetli. Hı hı.
Gerçekten mi? Ben de alacağım şimdi.
Sen çiçeğinde şey var mı böcek?
Tadı cidden güzel.
Evet.
Şekerli. Tatlı gibi. Gel hadi yolda başka buluruz.
Bazısı taze, bazısı değil.
Çok güzel.
Bence bu dönmüştür, burası değildir. Şurasıdır.
Burası bayağı dik bir yol.
Ah, ya nasıl çıkacağız?
Şurası, şurası gayet düzgün.
Sürüne sürüne mi?
<laughs> Başlayınca gerisi gelir.
Sürüne sürüne mi çıkacağız? Gözlüğümü takayım, güneş çıktı.
Bir buçuk saatlik bir yolculuğun sonunda Gelidonya Feneri'ne çıkmayı başardık. Ve yolda kahvaltı edecek yer beğenmediğimiz için böyle hep gidelim gidelim en güzel manzarada kahvaltı edelim diye devam ettiğimiz için kahvaltımızı da kurduk. Ondan sonra helikopterler ateş etmeye başladı. Şok anımızı da <laughs> görebilirsiniz. Meğerse bu adalar tatbikat alanıymış ama gerçekten korkutucuydu. Dikkatli bakarsanız burada suyun üzerinde o merminin ateşin izlerini görebilirsiniz. Annem ayakta durmaya alışmaya çalışıyor.
Çiçekleri
Toplayalım.